Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Oğuz. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Brawl Stars videosuyla karşınızdayız arkadaşlar. Ee, yeni değil aslında. İlk defa çektim arkadaşlar. Ee, umarım güzel bir video olur arkadaşlar. Uzun zamandır YouTube'a video atmıyordum arkadaşlar. Yazılı haftam vardı. Bayağı zordu yani arkadaşlar. Ee, bir çift hesaplaşma girelim arkadaşlar. Ee, bu arada adım YouTube'da Oğuz arkadaşlar. Ee, ben de aylar sonra Brawl Stars'a ilk defa giriyorum yani. Aylar değil de bir, bir iki haftadır girmiyorum Brawl Stars'a. Şu enerjileri alalım.
Super rare.
Şöyle girelim arkadaşlar, bakalım. Çift hesaplaşma, çift hesaplaşma girdim arkadaşlar. Daha şey oluyor. Çekişmeli gidiyor arkadaşlar yani. Tek hesaplaşma çok kısa sürüyor arkadaşlar.
So tired.
Girelim şöyle. Bu adım YouTube'da Oğuz arkadaşlar bu arada. Zaten YouTuber olduğum isminden de anlaşılıyor arkadaşlar. YouTube videosundayız arkadaşlar şu an zaten. Öldürdük.
Nap time.
Buffet gel oğlum.
Ah, whatever.
Öleceğiz bu gidişle ya. Öldük.
Ah, good night.
Yenilmesek de ya. Ölme lütfen. Oğlum, adam çok iyi oynuyor ya. Evet arkadaşlar.
So tired.
Bir el daha gireceğim. Ekleyip beraber oynayabiliriz arkadaşlar Brawl Stars. Ee, P U B G Mobile'da çekmeyi düşünüyorum arkadaşlar yani. Kararsızım yani. Brawl Stars videosu bayağı
Yay! Woohoo!
öneri aldım yani Brawl Stars çek, Brawl Stars çek diye yani. O yüzden Brawl Stars çektim. Açar açmaz yani oyunu direkt şey çıktı.
Hey!
Sandy kostümü çıktı.
Relax.
Ya yine öldük. Koskoca YouTuber'ı öldürüyorlar ya. Sakın ölme ya. Bak. Bitirdin bizi Anton. Neyse bir el daha girelim arkadaşlar.
I guess I have to do stuff.
Bir dahakine savaş topu falan gireceğim arkadaşlar. Çift hesap, çift ya diyemiyorum. Çift hesaplaşma genelde arkadaşlar beşli beşli oluyor arkadaşlar. Savaş topunda direkt koyuyorlar bizi. Savaş topunda yeteneksizim biraz yani.
O da olsun yani. Ne yapalım? Kısmet buymuş yani.
Yay! Woohoo!
Bizi beğendi arkadaşlar takım arkadaş.
Ah, whatever.
Allah razı olsun diyelim. Dur ben seni koruyacağım. Helal. Bize sıkıyor şu an.
Ah, whatever.
D B S Dodo adamın adı. Ölme ölme. Ölmeyeceğim, merak etme, ölmeyeceğim. beş dört. Burada da adam var galiba. Brawl Stars'ı özlemişim arkadaşlar. Ne zamandır oynamıyorum ya.
Whoa, chill.
Vallahi aylardır oynamıyorum. Bir defa girdim video çekmek için.
Huh?
Yani ilk defa yani yazdan beri oynamıyorum.
Huh?
Arkadaş siz de zorsunuz yani. Harbi bunlar iyi oynuyor ya.
Whoa, chill.
Kötü oynuyor diyemeyeceğim. Öldüm. Öld-, öldürdüm.
Nap time.
Adamı al. O da bizi öldürdü.
Nighty night.
Oğlum görünmez yere girmişim. Nasıl ölürüm orada ya? Bizim takım arkadaşı tek kaldı. Bir dahakine tek hesaplaşmaya gireceğim arkadaşlar. Tek kaldım ya. Korkmuyorum, gelin lan. Korkmuyorum. Arkadaşlar fazla gaza gelmeyin.
Oh, good night.
Geçmiş olsun. Ne oluyor be? He, mücevher verdi. Allah razı olsun. Yeniden doğuş. Bir el daha mı çift hesaplaşma girsek ya? Bir tek hesaplaşma girelim mi? Evet arkadaşlar. Girdik. Umarım birinci oluruz. Rezil etmeyiz videoyu. Evet. Hadi bismillah. Video beş dakika olmuş video. on dakika falan. Bir beş dakika daha çekip bırakacağım videoyu arkadaşlar. Gel oğlum.
Ah, whatever.
Nitalar güçlü oluyor genelde ya.
Whoa, chill.
Ya. Ya abi kaç kaç kaç. Dur canımızı dolduruyor. Canımızı doldurabiliyoruz.
Ah, whatever.
Oğlum Nita'ya sıkacağımı ayıcıya sıkıyorum ya.
Kaçalım bundan en iyisi.
Huh?
Öldüreceğiz gibi.
Whoa, chill.
O, o, o ayıcık olmasa var ya, öldürüyorduk.
Sleep, a chance to dream.
Dur lan, benim senden kaç rütbe?
Yay! Woohoo!
otuz beş rütbeymiş lan. Oha. O kadar yapmış mıydım ya? Ya arkadaşlar bu sefer kimle girelim? Karakteri değiştireyim bu sefer ya. Hadi arkadaşlar B B'yi alalım.
Tough as nails, hard as a rock.
En son onu çıkartmıştım arkadaşlar. İki günde yirmi altı rütbe yaptım bu arada arkadaşlar.
Tough as nails, hard as a rock.
Vur vur vur. üç vuruşta alıyor bu arkadaşlar. Bul gibi. Hep sen de alırsak arkadaşlar video çıkmaz yani. Bir dahakine de şey alırız. Ee, Crow, Crow da iyi arkadaşlar. Ama Crow bazen ölüyor durduk yere, gıcık oluyor. Crow da ölme. Koskoca Crow ölür mü ya? Bak, iki kişi kaldı. Bu maç iyiyiz arkadaşlar. Bu maç harbi iyiyiz. Bu maçı aldık mı tamamdır. Philip gel oğlum buraya.
You made a big mistake.
Arkadaşlar hep tek, tek hesaplaşmada kazanıyorum yani ben. İyi oynuyoruz valla. Bayağı jeton aldık.
Batter up.
Evet. Hangi karakterlerim vardı benim ya? Edgar.
Lol.
Edgar fena değil aslında. E, ne alsak acaba? Piper.
Bless your heart.
Piper da kolay ölüyor arkadaşlar ya. Crow, bir Crow'u deneyelim arkadaşlar.
Sleeping with the fishes. Let's settle this beef.
Evet. Bu elden sonra videoyu kapatıyorum arkadaşlar. Evet.
I smell.
Arkadaşlar ben dedim ya, Crow, Crow'u almayalım, çok kötü ya. Öldük arkadaşlar. Arkadaşlar hepiniz seviliyorsunuz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bu tür videoları kaçırmayın arkadaşlar. Aşağıdan beğeniye basmayı unutmayın arkadaşlar. Herkese görüşürüz. Kendinize iyi bakın.